Yormuyor bak bu yüreğin savaşı, yormuyor da biz sana yenilmişiz. Hani bizler memleket olmuşuz da, sanki bir tek sana fethedilmişiz. Hani rüzgar fırtınalar olmuşuz, sanki bir tek Beşiktaş'a dinmişiz. Bir de sana dokunmak istiyorlar, biraz kirli pankart kokan ellerim. Anlamadım bana mı küsüyorlar, renklerini görmeyince gözlerim. Afallıyor bütün o hücrelerim. Beşiktaş'ım ben sana müptezelim. Yeri geldi ateş olduk hepimiz. Düştüğümüz o yerleri kandırdık. Senle çöller nehir oluyor bize. Senin için acılara saldırdık. Biz de senden gelen o tasaları kahkahayla layla layla kandırdık. Lay la lay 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 lay. Lay la lay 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 lay. Lay la lay lay lay.